Merhaba arkadaşlar. Turizm istatistikleri ile ilgili yayınlanan dergide Ocak ayında bir buçuk milyon insan ziyaret ediyor. O halde arkadaşlar Ocak ayındaki sayıya getirip x diyecek olursak, x'i biliyoruz ama yazmamak için yazdım. Şubat ayında arkadaşlar bu sayının bir buçuk katı, yani üç bölü iki katı. O halde x çarpı üç bölü iki. Mart ayına geldiğimizde Şubat ayının üç bölü iki katı x çarpı üç bölü iki ile tekrar çarparsanız üç bölü ikinin karesi. Nisan ayına baktığımızda arkadaşlar bunun üç bölü iki katı, yani x çarpı üç bölü ikinin bir kez daha çarptığımızda üstlerini toplayacağız küpü. Mayıs ayına baktığımızda arkadaşlar x çarpı üç bölü ikinin tekrar çarptık dördüncü kuvveti ve Haziran ayına baktığımızda x çarpı üç bölü ikinin beşinci kuvveti kadar turist gelir. Arkadaşlar x'in değerini biliyoruz. Haziran ayını sormuştu. bir buçuk milyonu getirip on beş çarpı on üzeri beş olarak yazabilirim. Çarpı üç üzeri beş, çünkü buradaki beş arkadaşlar hem paya hem paydaya dağıtılacak. Bölü iki üzeri beş olarak yazdım. Çarpanlarını ayıralım şimdi. on beş üç çarpı beş. on üzeri beş iki çarpı beş olduğu için arkadaşlar iki üzeri beş çarpı beş üzeri beş şeklinde ayrılabilir. Yanında üç üzeri beş ve payda da iki üzeri beş var. iki üzeri beşleri sadeleştirebilirim arkadaşlar. üç ile üç üzeri beşi çarpacak olursak üç üzeri altı, beş ile beş üzeri beşi çarparsak beş üzeri altı. Üstler eşit olduğuna göre tabanlar çarpılır ve on beş üzeri altı sonucunu bulmuş olacağız. Cevabımız B seçeneğidir. Başarılar.